Merhaba arkadaşlar, merhaba dostlarım. Kimsenin izlemediği yepyeni bir Rise Online videosuna hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bomba gibi video ile karşınızdayım. Arkadaşlar, videomuzun konsepti şu şekilde olacak. Piyasada bulunan bow'ların karşılaştırmasını yapacağız. Atağımız ne kadar artıyor, ne kadar fazla vurabiliyoruz. Seviye arttıkça bunun bizim vuruşlarımıza yetmiş skill'ine ve beşli skill'e etkisi ne oluyor, buna bakacağız. Öncelikle görev bow'umuza geçelim. Görev bow'umuz gerçekten güçlü bir silah. Hani e, başlangıç için gerçekten çok güçlü bir silah olduğunu düşünüyorum ben. Özellikle sunucu başlarında üç dört ay sizi çok rahat idare edebilecek bir silah olduğunu düşünüyorum. doksan iki hata var ve bunu taktığımızda bin beş yüz sekiz A P elde ediyoruz. yetmiş okunun on tanesinin ortalamasına baktığımızda ise bin iki yüz seksen yedi vurmuş oluyoruz. Beşli okun on beş tanesinin ortalamasına baktığımızda ise üç yüz seksen dokuz tanesi vuruyor. Swift Shooter'a geldiğimiz zaman Swift Shooter görev bow'unun bir üst seviyesi, doksan dokuz hata var artı yedide ve bunu taktığımızda bin altı yüz yirmi iki A P'miz oluyor. yetmiş oklarını vurduğumuzda ortalama olarak bin yedi yüz yirmi yedi damage çıkartıyoruz. Beşli oku vurduğumuzda ise dört yüz otuz damage çıkartıyoruz ortalamada. Earthseeker artı yedi görünüşünü beğendiğim bir silah. F X güncellemesi yapıldıktan sonra çok güzel oldu. yüz altı atağı var. bin yedi yüz otuz altı A P'ye ulaşıyoruz taktığımız zaman. yetmiş oklarında ortalaması bin beş yüz on oluyor. Beşli okta da dört yüz yetmiş bir ortalama vuruyoruz. Blue Wing artı yediye geldiğimiz zaman yüz dokuz atağı var. Taktığım zaman bin yedi yüz seksen altı A P'ye ulaşıyorum. E, yetmiş okların ortalamasında bin yedi yüz elli altı damage çıkartıyoruz. Beşli okların ortalamasında ise dört yüz altmış dokuz damage çıkartıyoruz ortalama olarak ok başına. E, Blue Wing'in mesafesi diğer silahlara göre biraz daha fazla ama e, beşli ve üçlü combo yapmaya çalıştığınız zaman yavaş kalıyor. Vixen artı yediye geldiğimiz zaman silah yüz on beş hata var. bin sekiz yüz seksen dört A P'ye ulaşıyoruz. Tekli oklarda bin altı yüz yirmi dört damage çıkartıyoruz ve beşli oklarda ise ok başına beş yüz dört damage çıkartıyoruz. Earthshaker artı sekize geldiğimiz zaman ise yüz on altı atağı var. bin dokuz yüz A P'ye ulaşıyoruz. Tekli yetmiş oklarında bin altı yüz elli beş damage çıkartırken beşli oklarda ise beş yüz on sekiz ortalama damage çıkartıyor. Vixen artı sekize geldiğimiz zaman yüz yirmi beş atağı var silahın, iki bin altmış dört A P'ye ulaşıyoruz. bin sekiz yüz on bir tekli damage çıkartıyor. beş yüz elli beşte ortalama beşli damage çıkartıyor. Ben Vixen'i biraz daha fiyat, fiyat performans ürünü olarak görüyorum açıkçası. Hani, e, hem P K'da olsun hem de farmlarda olsun ideal bir silah olduğunu düşünüyorum. E, artı sekizi evet güzel A P'ye vuruyor. Aslında Blue Wing artı dokuz hani ilerisi için uzun vadede bir hedef koyacaksanız kendinize, e, Blue Wing artı dokuz gerçekten güzel bir silah ama, e, combo bakımından Baktığınızda ulaşabileceğiniz e, en iyi silahın ben Vixen artı sekiz veya Earthseeker artı dokuz olacağını düşünüyorum. Bow'larda artı yediden artı sekize geçerken on atak artıyor arkadaşlar. Artı sekizden artı dokuza geçerken de on dört atak artıyor. E, hesaplarınızı bunun üzerinden yapabilirsiniz. Uzun vadeli hedeflerinizi bu şekilde koyabilirsiniz. E, şimdi Flame Rock'lara vuralım arkadaşlar biraz. Orada da damage'lerimize bakalım. Öncelikle görev bow'umuza sadece beşli vurarak Flame Rock'ı kesmeye çalışacağım. Flame Rock gerçekten defansı yüksek bir mobumuz ve damage'ler bayağı bir azalacaktır vururken. Swift Shooter'la da Flame Rock'ı kesişimiz bu şekilde oluyor. Earthshaker artı yediyi taktık ve Flame Rock'a sadece beşli ok vurarak kesmeye çalışıyoruz şimdi. Blue Wing artı yediyi taktığımızda da bu şekilde kesebiliyoruz. Vixen artı yedide bu şekilde kesiyoruz. Earthshaker artı sekizde bu şekilde kesiyoruz. Vixen artı sekizde ise bu şekilde kesiyoruz. Şimdi açıkçası e, okçudan da birazcık bahsetmek istiyorum. Hani okçu gerçekten farm açısından kesemeyeceği yaratık yok combo yaparak. Çok masraflı olsa da, çok can potu kullanıyor olsanız da Archdemon, e, Undead King vesaire böyle güzel item atan e, slotları bile tek başınıza rahatça farmlayabiliyorsunuz item durumunuza göre. Ama şundan da bahsetmek lazım. Hani P K'da e, çok fazla okçu olduğu için okçular çok güçlü gözükebiliyor. Hangi karakteri bu kadar fazla e, dolaştırırsanız dolaştırın hepsi güçlü olacaktır. Bu kadar asas da güçlü olacaktır. Bu kadar mage de güçlü olacaktır. E, bu kadar warrior da güçlü olacaktır. Hatta bu kadar S T R Priest bile güçlü olacaktır. Hani e, şu an bowl'larda doluşan işte yetmiş dört günlük kill görevini yapmaya çalışan okçuları alıp da hepsini S T R Priest olarak düşünürseniz gerçekten işkence hale gelebilecek bir e, partiyle, e, toplulukla karşılaşabilirsiniz. E, bana eşlik ettiğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Umarım video işinize yarar. E, her iteme sahip olamıyoruz. Ben bunları sağdan soldan toplayarak sizler için e, video çekmeye çalıştım. Hani ona göre kararınızı verirsiniz. Hani bu itemlerde bu kadar A P oluyor ve yaratıklara ve işte dubalara vesaire bu kadar vuruyor. Birbirleri arasındaki farklar bu kadar. En azından silahınızı yükseltmek istiyorsanız veya başka bir silaha geçmek istiyorsanız size bir rehber niteliğinde video olduğunu umuyorum. Bana eşlik ettiğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Umarım oyunda hedeflerinize en kısa sürede sizler de kavuşursunuz. Hepinize iyi oyunlar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.